Değerli velilerim, öncelikle iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eğitimimizde öğrencilerin Teams üzerinden telefonla birlikte öğretmenlerin oluşturduğu derse nasıl katılacağını anlatacağım. Öncelikle telefonumuzun Play Store bölümüne giriyorum ve arama bölümüne Teams yazıyorum. Microsoft Teams seçeneğini seçiyorum ve yükle diyorum. Yükleme işlemi tamamlandıktan sonra hiçbir şekilde uygulamayı açmadan bu menüden çıkış yapıyorum. Ve WhatsApp üzerinden bana gönderilen linke tıklıyorum. Bu menüden Teams seçeneğini tıklayıp açıyorum. Karşıma bu ekran geldikten sonra oturum aç ve katıl seçeneğine tıklamıyorum. Toplantıya konuk olarak katılmayı istiyorum. Ve toplantıya katılın seçeneğine tıklıyorum. Ve burada ismimi yazıyorum. Toplantıya katılın diyorum. Mikrofona, daha sonrasında kameraya izin veriyorum.